Evet, Battlefield'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Zidaros. YouTube'da daha yeni olduğum için videolarda biraz eksiklik olabilir. Bu konudan şimdi özür dilerim. Beğendiğiniz videoların hepsinin altına yorumlarını yapın. Abi şöyle yap, böyle yapsın daha iyi olur, şöyle yapsın daha iyi olur ve benzeri şeyler. Gayet benim yararıma olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ama önce oyunun sesini kısmam lazım. Oyuna girdik de. Bu yazıları okumuyorum. Türkçe zaten, siz okursunuz artık. Oyunun sesini biraz kısmam lazım. Dur. Aa, sinematik. İzleyelim.
Edwards.
Sir.
Townsend. Come on, you miss all the fun. All artillery! Fire! I've been looking at your papers.
Don't worry about me, sir. I'm ready to do my bit for king and country.
Listen, son, you find forward and reverse when you're told you'll do all right for me. Grab those, would you? Come and meet Big Bess. Woman of your dreams. Found our new driver, boys.
Whoa, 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 no, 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 don't, don't swear. She does not like it when you swear. Finch.
Edwards.
You've done this before.
Done what before?
Mind your business with manners. Listen, don't worry. She'll look after you, yeah?
All right, boys. This is the big one. Our orders are to punch through the German line, destroying artillery positions as we go. Finch.
Yes, sir.
After that, we'll advance on the French town of Cambrai, where I have been assured there is wine, women, and song. So you should enjoy that.
Ha, McManus won't.
Jesus. Are we in safe hands or what, boys?
All right, McManus. Remember, boys, do your jobs, take care of each other. Big Bess will take care of you.
May Lord have mercy on our souls.
We'll get through this together, right, Edwards?
Right, sir.
Full ahead, driver!
Oha amına. Şimdi dur. Seçenekler. Ses. yüzde yetmiş yedide yüzde elli ikiye çeksek herhalde yeterli olmuş. Şu an ben dokunmuyorum.
That damn bird is shed.
Kendi kendine gidiyor.
Molted, McManus! Bird's molt!
I'll pluck every feather off that damn...
Easy there. That pigeon could save your life. It's our only line of communication.
You good up there?
Dur bakayım. Seçenekler. Kontroller. Araç fare hassasiyeti yüzde altmış olsun.
Yes! Starting to get the hang of it.
What'd you do back home?
Drove. A car. I was a chauffeur.
All stop. This is far enough. Infantry will go on the first whistle. Then we follow.
Heavens above. You ever seen anything like this?
I have, I'm sorry to say.
Listen, we're going to cut down the guns up by that windmill.
Tamam.
Give our boys some room.
O ne? Bomba yok. Havcı uçağı gibi bir şey herhalde bunun.
That's our cue. Full ahead!
Tamam. Tankın kontrolü bana geçti. Şimdi siktim belanızı.
Fire incoming!
Artillery's tearing the boys apart!
Don't let those deaths be for nothing. Move!
They got one of ours!
Dın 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 dın.
Eyes front, drive!
Ananı sikeyim.
Blood to kingdom come! Keep your eyes peeled for one of those guns, lads.
Bir topçu imha edildi. Topçu gözlemlendi.
That's a hit!
İmha edildi. Hücuma devam.
Geç şuraya geç.
The more wire we can clear, the faster our men can move up.
Allah'ını seveyim senin. Ananı sikeyim. Ha, tank kaldı burada. Hah, tamam devam. Devam devam sorun yok.
Those field guns are shredding our outfit! Look where that shot came from. Then let them have it.
Daha buradan bir koyarım. Yapıştırırım duvara seni amına. Amına kodum.
Those machine guns are holding our lads back. They'll wipe the smile off the Kaiser's mush!
Yıkılmıyor. Anladım abi.
Hold position here. Clean out all the German guns.
Vurun lan. Siperlerin hepsini amına koyun siperlerin hepsini sikin.
They're putting up a heck of a fight!
Diğer tank yardım etsene oğlum, ne yapıyorsun sen? Şurada biri vardı lan. Tankın mermisi de silahı da bayağı iyi. Hayırdır? Hadi alıyoruz hadi. Ananı sikeyim topçu.
One less field gun to worry about, boys.
Boys are moving up!
Continue suppressing fire. Keep them on their heels.
Uf, çok güzel uçuyorlar lan.
Incoming, Edwards!
Şunu yok ettim gitti amına.
It's on the retreat!
Ananı sikeyim.
That's it. Hold and keep them suppressed.
Kim attı lan onu? Yüzünü göster. Topçusunu siktiğimini.
We are righteous men!
Good job, lads.
Topçusunu siktiğim.
Now we take the next trench line.
Oy. Biraz şey oldu. Bir koydum buradan amına koydum seni.
Got it!
Hücum.
One less M G.
They're good!
Göte bak nasıl saçıyor. Neyse. Devam. Durmak yok. Zaten bu tanklar durmaz amına koyayım. Şöyle şuradan geçeyim. Diğer tank ilerle.
We're moving slow. Finch, what's the matter?
Beni koru.
Engine's fine, sir.
Beni koru.
It's the mud.
Aha. Yarışıyoruz adamla. Kim daha önce gidecek? Ben mi? Ben galiba. Ben. Ha ha ha.
Hold here and clear the area. Ensure our boys have time to move up.
We're all right. She might rattle a bit, mind.
Ya şu askerleri halledeyim, onları halledeceğim ya. Al.
We're okay, but
Al canım al. Al gülüm. Sen neredesin? Al gülüm. Varım varım peteğim. Gülüm ananı sikeyim, bu ne?
Keep Fritz back! Don't let them gain any ground!
Oha, buradalar hepsi.
nice work. We showed them, lad.
Bunlar diğer siperden buraya geliyorlar.
We fucking give it to lad.
Good job! But remember, the day's still young.
Nereye kaçıyorsun oğlum? O kadar artistik yapıyorsun, üstüme geliyorsun.
We're heading for the ruins, clearing a path for the infantry.
Ananı sikeyim, o ne? Oh, çok şey oldu. Ah! Ya yedim onu. Aha. Tamir lazım. Bekleyin, geleceğim. Yüzde yet- Aha, topçu birliği var orada. Bir tane. Orada ne var? Orada da var.
Okay, let's move. We're good now.
Good work, son. Push forward.
Lan sen ne yapıyorsun lan? Oo, çamurda çok kötü. İşte o zamanın tankları işte yani. Anca bu kadar olacak.
That's one less machine gun.
Hit!
Nereden atıyorsun ya?
The ruins, lad, quickly!
Şuradan atıyor ha. Ananı sikeyim, bu ne? Bir tane daha. Ana. Embesillere bir yardım edeyim de ondan sonra.
Sturmpanzer closing in!
That ship will rip our boys apart. Edwards, get us in. Gunners, go for the soft spot.
Still running! Keep on them!
Hadi bakalım hangimiz hangimizi öldürecek.
That one left the mark!
Bu beni sikecek gibi. Aynen, bu beni sikecek gibi. Ee, yandan bir koyarım. Oy.
They are messing with the wrong crew!
Tamir lazım, bekleyin. Gitmeyin lan askerler. Aferin, C'yi alın ama aynen. Öyle devam. Ortam bayağı iyi ya. Şuna baksana hele. O ne? Orada.
Take us to the ruins, Edwards.
Aa.
Got it!
Nice work. Get a move on.
Hücuma geçiyorlar. Yolu kapatmış piç.
We managed to move up. Great work, lads. Time to move on.
Enemies are raining fire!
Heads down!
Oha, oha.
Dead. Can't move it. Finch, I need you out there. Take a look.
Watch your left, Finch!
Edwards, get on and lend him a hand.
That's Edwards. Edwards, you good?
Yes, mate.
You sure?
Oy.
Finch! Finch! Get us moving! Finch is gone!
Keep it together, lads. You're, you're done. Come on, we gotta move. Edwards, get a fix and get back in.
Adamı öldürdüler ya.
Get a move on, driver.
Took on a damn Jonah, and now Finchy's gone!
McManus, pull yourself together. Get us to that village, driver. Their artillery's holed up there.
We got it!
Right, shut down that gun.
Best can take that!
Hit!
Cannon's gonna slow us down! Hit it!
Hmm. Kaçamazsın. Kaçacak yer yok.
Hit that gun and move!
Adamı öldürdüler ya.
Gun down, go! Gun crew is gone, good job.
Anti-tank grenades!
Patla. Aa.
Someone has our ticket!
Ha, patladı sonunda.
Done for! Let's move!
Silahı buradan kullanınca çok şey ya. Nasıl şey? <laughs> Oy. Çok güzel bir yansıma oldu patlamadan.
Great job, lads, let's find the rest.
Şunu da at.
That's two! Keep at them, boys! It's gone, move on!
Onların etlerin parçalanışı çok iyi. Ananın amı. Ha, o ne? Küçük piç.
Oh, they're out! Keep on that light tank! That was the last one! Village is ours!
Şu tamir edeyim de küçük tanklar ortaya çıktıysa sıkıntı olacak o zaman. doksan üç yeterli olur herhalde.
Jerry's down!
Gun's done, punch it, Edwards!
Şunlar çok güzel patlıyor ya.
Got it, now move!
Come on, the lads are counting on us to push in.
Machine gun, let's tear it apart!
Target down.
Ha, top var yukarıda. Lan sikeyim, nasıl ölmez? Oha ama. Ölmüyor herhalde. Ya bir tank mermisi hani bu imkansız gibi bir şey yani bir ha.
Get a move on!
Bir patladı. İki patlamadı.
Keep pushing on, lads. We've soon taken this spot.
Ha.
Take us to the farm, driver.
Watch out! Grenade!
Artillery ahead. Now we cut them all down.
Oha, <laughs> oradan içeri girdi.
One less M G. Give 'em hell, lads. We're taking this position.
Hadi lan. Lan oğlum ben onu yıktım. Ne ara yine yeni getirdiniz amına koyayım. Piçler ya. Allah Allah. Oy. Sen niye intihar ettin lan? Bari şunun üstüne düşeydin amına.
That's one less machine gun! Germans are closing on us!
Ah. O da bana atmaya çalışıyor. Uş, neyi öldürdü? Yok ettiler, orada bir şey oldu da. Ona da nükleer bomba gibi. Ha, yarrağı yedin oğlum.
Yes, that will shut them up! Infantry, let's cut them down!
Ne ana? Hayır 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 hayır. Sıkışma. Ha.
Edwards, take us over.
Good shot!
Good shot.
Gunter is splintered!
Ne yapıyorsunuz ya?
Clear the bridge of any German defenses.
Korkmadım değil ha. Tamir edeyim ya. <laughs> Olur ne olmaz.
I think I got it!
In drive, son.
Ha. Çamur içinde gitmiyor ki bu alet.
Get us out of the mud.
Yapacağınız işe sokayım amına. Sen düzgün bir tank yapar ya. Bu ne amına?
They were waiting for us. Get us moving.
Tamam.
Shit!
Can't get any traction!
Push 'em back, lads.
Get off better, you Brit scum!
We're fishing a barrel here! No traction, sir. I can't move her! Come on! Come on, then! Pigeon! Sure, Pigeon! Are you out of your mind? You're gonna get us all killed! Edwards behind you!
Koş. Kürekle vuruyor tanka amına.
Edwards! Release the pigeon! That is an order, son! Do you understand me? Sir!
Ha, ben kullanıyorum. Ha.
Şöyle bırakayım ben. Ellerimi çektim şimdi ellerimi. Kendi kendine uçsun gitsin işte dümdüz. Daha ne istiyorsun? Uç babuş. Aynen. Dimdik yardır. O dumana doğru git. Duman var ya bak orada. O dumanlara doğru git. Aynen. Hafif. Sağ mı yapsın? Ana. Ellemiyorum. Oha, hassasiyeti çok çok ince hassasiyeti var. Fareyi var ya böyle milim oynatıyorum şu an, milim. Çok. Aa, bayağı iyiymiş ya. Mesela milim oynatıyorum, yukarı kalkıyor kuş. Aha.
Orders! Sir, new fire mission. It's Townsend, sir. Sir. Three, three, six, four, two.
Here it comes, boys. Nice serving with you, lads.
Kaçlık toptu lan o? yüz yirmi miydi? Neydi o?
You have the look of the devil, Townsend. Is that right? All we got out here is blind orders and chance. Which'll do for us first, you reckon?
I'm sick of your lip, McManus.
Yat aşağı.
Aye, aye, sir.
Edward, start her up. Your line's backing up.
Oh, Big Bess. <laughs> Give us a break. Give us a break. Come here. Come on. Ah, come on, Bess. Come on, stop. Stop, Big Bess. Stop, stop. It stopped. Are you just gonna stand there?
Oy.
Ah, hell. There's fog up ahead. I can't see more than twenty yards. We're pushing through. Edwards, I'll drive. You jump out and scout ahead. Don't be a hero, lad. Just do your job. Let's all get through in one piece, eh? If you get into trouble, we'll be right behind you, lad.
Evet. Bu bölümden bu kadarlık olsun. Yeni olduğum için YouTube'da yani daha alışma sürecindeyim. Daha hemen hemen hiçbir şey bilmiyorum. İlk oyunumuz Battlefield bir oldu. Senaryo bölümünde Bessie ile beraber buraya kadar geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle hepinize teşekkürlerimi sunarım.
Listen, son, I know we're asking a lot here, but this job needs doing. Find us a path through those woods.
Bir beğenmeyi artık çok görmezsiniz herhalde. Ya diğer YouTuber'lar gibi olduk amına koyayım. Ota boka beğen diyorlar. Neyse. Görüşürüz.